Yeniden merhaba değerli izleyenler, sevgili dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Survivor All Star iki bin yirmi ikide haftanın üçüncü dokunulmazlık oyunu oynanacak yarın dostlarım. Fragmana şöyle bir baktım ama çok da bir şey yok fragmanda. Sanırım fragmanda gördüğüm parkur şu Türk-Yunan oyununun oynandığı teleferikli parkura benzettim ben. Ama şimdi fragmanın içinden çok da bir şey alamadık açıkçası, yalan olmasın. bir ve ikinci dokunulmazlık oyununu sizlerin de bildiği gibi kırmızı takım kazandı. <clears throat> Dün gece de en son kırmızı takımın kazanacağıyla ilgili bir tahmin videosu yapmıştım. Yanılmadık çok şükür, yine kırmızı takım kazandı. Bugün de bir tahmin yapacağım. Ama fragmanda çok bir şey görmedim dostlarım. Onu başta belirteyim. <clears throat> Ama tabii ki bir tahminim var. Onu da söyleyeceğim dostlarım. E, dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir fragmana göz attım. Oyun e, Türk-Yunan oyunundaki teleferikli parkur diye düşünüyorum. Bu parkurda daha önce e, hangi yarışmacılar daha iyiydi, başarılıydı aşağı yukarı hatırlıyorum bir şeyler dostlarım. Oradan yola çıkacağım ve takımların genel durumlarından e, yola çıkarak bir tahmin söyleyeceğim sizlere. Ben bu hafta üç sıfır kırmızı galibiyeti bekliyorum dostlarım. Ve Acun Ilıcalı'nın da konseyde yaptığı yarınki e, hem arkadaşlar e, S M S aynı gün olacak hem eleme aynı gün olacak sözünden dolayı bence üç kırmızı galibiyeti ve dört kırmızı potası olacak. Bu yüzdendir ki e, yani şöyle düşünürseniz arkadaşlar e, hem S M S olacak hem aynı anda nasıl eleme olacak? E, kayıt yapılıyor biliyorsunuz, yani bant kaydı yapılıyor. Onun içine e, oy atılıyorsa nasıl yapılacak? Ve buradan bir mantık yürüttüğümüzde bu imkansız gibi görüktüğü için demek ki otomatik pota oluşacak. Bu, bunun da olabilmesi için üç kırmızı galibiyeti gerekiyor benim tahminime göre. Bu yüzdendir ki yarınki oyunda bence arkadaşlar yine kırmızı takım kazanır diye düşünüyorum. Benim tahminim bu dostlarım. Sizlerin de farklı bir tahmini varsa ya da bununla ilgili farklı yorumlarınız varsa lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanal için çok faydalı. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.